Şimdi biz Zonguldak Spor olarak yeni bir oluşum içerisine girdik. Bu oluşum nedir? Nasıl işleyecek? Neler yapacak? Bunların hepsini sizle paylaşacağız. Arkadaşlarımız da, yönetimdeki arkadaşlarımız da, abilerimiz de sizlere bunları anlatacak.
T F F üçüncü Lig dördüncü grupta temsilcimiz Zonguldak Spor Futbol Kulübü yönetimi Harun Demir öncülüğünde takıma gönül veren herkesi ve kamuoyunu bilgilendirme adına Dedeman Otel'de toplantı düzenledi. Toplantıda önemli konulara değinen ve yeni oluşum hakkında önemli bilgiler veren Harun Demir, Zonguldak Spor'da üyelik sistemi, altyapı ve tesis konusu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Harun Demir, yıllardır konuşulan bir durum var, tek başlılık var, seçme hakkımız yok, üyelik kapalı, üyelik yapamıyoruz gibi söylemler var. Bu söylemleri ortadan kaldırmak için pazartesi itibariyle üyelik sistemimiz başlıyor. Üyelik kayıt yeri olarak kent lokantasının yanındaki yer bize tahsis edildi. Hem şahsım adına hem kulübümüz hem de Zonguldak adına Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem'e teşekkür ediyoruz dedi.
Şimdi öncelikle Zonguldak Spor'da yıllardan, yani yıllardır konuşulan bir durum var. İşte tek başlılık var. Seçme hakkımız yok. Üyelik kapalı, yapmıyoruz, etmiyoruz gibi söylemler var. Bu söylemleri ortadan kaldırmak için pazartesi günü itibariyle üyelik sistemimiz başlıyor. Bununla ilgili e, üyelik başlangıç yerimiz tabii ki olacak. Kent lokantası diye bilinen limanda, sahilde bulunan en baştaki yer Zonguldak Spor'a tahsis edildi. Bu konuda da belediye başkanımız Tahsin Erdem'e ben Zonguldak Spor olarak, başkanı olarak, yani gelecekteki başkanı, bir sonraki toplantıda başkanı olacak başkan olarak kendisine teşekkür ediyorum. Hem şahsım adına, hem kulübümüz adına, hem de Zonguldak adına. İyi ki var, sağ olsun.
Altyapı konusuna değinen Demir, Zonguldak Spor olarak bizim en büyük eksikliklerimizden birisi Metin hocamızla anlaşarak bir yola çıktık. İşin takipçisiyiz. İki yıl içerisinde altyapıda çok iyi işler yapacağız. Akademi Ligi'ne üç yıldır katılamıyoruz. Seneye altyapımız tesisleşme anlamında düzenleyip lige katılacağız dedi.
Zonguldak Spor olarak bizim en büyük eksiklerimizden bir tanesi altyapı. Bu altyapı işini Metin hocamızla anlaşarak bir yola çıktık. Bu yolda da çok kısa sürede e, yani tahmin ediyorum, tahmin ediyorum da demeyelim de aslında. Yani işin takipçisiyiz. Altyapıda çok iyi işler yapacağız. Zonguldak'ta ne eksik? Akademi Ligi'ne kaç yıldır katılmıyoruz bilmiyorum. üç yıldır Akademi Ligi'ne katılmıyoruz. İnşallah bu sene zaten olma imkanı yok. Ee, tarihsel olarak geçti, doğru mu?
Seneye inşallah altyapımızı da düzeltip tesisleşme anlamında nasıl diyelim hiç beklenmedik bir olay. Altyapımızın hocası rahmetli oldu kalp krizi sonucu. Biz de bir <clears throat> bocaladık yani o dönem aslında. Ya ne oluyor falan filan derken. E şimdi burada hocamızı artık anlaştık. Yanına çok kısa zamanda iki üç hoca da takviye yapacağız. Görüştüğümüz insanlar var. E tabi bunları yönetimimize de soracağız. İsimler üzerinde onayladıktan sonra bir hafta on gün içerisinde altyapımız tam olarak hoca anlamında hazır hale gelecek. Yine bir hafta on gün içinde Üzülmez'in işi de netleşecek. Altyapı için anlatacaklarım bunlar.
Zonguldak Spor'a yeni tesis kazandırılacağını açıklayan Demir, tesisleşme adına Spor İl Müdürlüğü'ne bir başvurumuz var. Üzülmez'deki gönül alışır tesislerine Zonguldak Spor tesisleri için başvuru yaptık. Müdürümüz olur görüşünü verdi. Yazımız şu an Ankara'da. Konunun takipçisiyiz. Büyük ihtimalle gönül alışır Zonguldak Spor'a tahsis olacak dedi.
Spor İl Müdürlüğü'ne bir başvurumuz var. Üzülmez'de herkesin bildiği, e, Üzülmez stadının ismini bilmiyorum. Gönül, Gönül Alışır tesislerini Zonguldak Spor'u tahsisi için başvurusunu yaptık. Zonguldak Gençlik Spor İl Müdürü'nün oluru ile, müdürlüğünün oluru ile, yani olur görüşünü verdi. Şu anda yazımız Ankara'da. Konunun takipçisiyiz. Büyük ihtimalle Zonguldak Spor'a tahsis olacak. Tahsis olduğunda altyapımızı olduğu gibi Gönül Alışır tesislerine taşıyıp oraya yerleşeceğiz. Buraya yerleştiğimiz zaman altyapımızın tesis işini ortadan kaldırıyoruz. Yine herkesin bildiği gibi, yani tüm Zonguldaklı'nın, Zonguldak Sporlu'nun bildiği gibi Zonguldak Spor aslında bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kömür Spor olarak kurulmuş. Kurulduğu yer Fener'deki mevcut e, eskiden de olduğumuz caminin altındaki kulüp binasıdır. Daha sonra bin dokuz yüz altmış altı yılında ismi Zonguldak Spor olmuştur. O günden bugüne, yani kırk sekiz yılından bugüne Zonguldak Spor'un tek bir çivili tesis anlamında ne tesisi, ne bir altyapı tesisi, ne de e, bir tapusu diyelim olmamıştır. Bunu da yönetim olarak ilk toplantımızda dedi ki ya biz bir yola çıkacağız. Bizim farklı bir şeyler yapmamız lazım. Hem Zonguldak adına hem Zonguldak Spor adına neler yapabiliriz deyince çok güzel fikirler geldi. Dedi ki ya biz tamam sportif başarı tabii ki önemli. Başarı olmadan hiçbir şey olmuyor. E biz ne yapacağız? E biz dediler altyapıyı yapmamız lazım acil. Geldik mevcut A takıma. A takımda işte ne yapabiliriz farklı deyince e bizim dediler tesise ihtiyacım var. Zonguldak Spor'un en büyük sıkıntısı bu tesis. Tesis olmadığı için e, futbolcu getiremiyorsun. Yani ben şunlara şahit oldum. Futbolcuyu getiriyorduk. Kulüp binasını görüyordu. Ya bir telefon görüşmem var. Dışarı çıkıyordu, adamın telefonu kapalı. Bir daha ulaşamıyorduk kendisine. Neden? Kalacak yer yok.
E, aşamadık ama bugün burada en büyük destek de aslında Sayın Valimizden geldi. Buradan da Zonguldak Spor olarak kendisine çok teşekkür ediyorum. Bakacakkadı'da sanayi sitesi yapılan yer, yani köprünün hemen sağ çıkışında olan sanayi sitesinin dibinde Milli Emlak arsasını Spor İl Müdürlüğü'ne tahsis ettiler. Spor İl Müdürlüğü de bize spor tesis alanı yapmak şartıyla, zaten imarda yer spor tesis alanı yapmak şartıyla bize tahsis ettiler. Burada valime teşekkür ediyoruz ama Hakan Bey'i de unutmamak lazım. Hakan Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz. Biz hedefimiz, yani ilerleyen toplantılarda bunu konuşacağız. Federasyondan bir tesis sözümüz var. Yani federasyonun bize tesis yapacağı anlamında yerimizi hallettik. İmzalarımızı attık. Tahsisimizi aldık. Tahsisimizi federasyona ulaştırdık. Oldu oldu. Olmadı ama bizim hedefimiz sezonun devre arasına kadar bizim burada bir tesis yapma projemiz var.
Zonguldak Spor Basın Sözcüsü Şükrü Öztürk toplantıda yeni oluşumla ilgili açıklamalarda bulunarak "Ben isterim ki bize muhalif olun, yaptığımız işleri beğenmeyen herkes burada olsun, bize soru sorsun, biz de şeffaf bir şekilde yanıtlayalım. Zonguldak Spor sevdalarından Allah razı olsun. Bu yönetimin birinci maddesi şeffaflık olacak. Bizde her şey masanın üstünde olacak. İlk prensibimiz bu" dedi.
Son haftalarda lig başlamadan önce bir oluşum, Harun Başkan'ın önderliğinde bir oluşum oluşturduk. Bu oluşumun sonuçlanmasına az bir zaman kaldı. Birazdan başkanım ayrıntıları sizle paylaşacak. Ee, güzel işlere imza atıyor bu oluşum. İnşallah bu hafta da resmileşecek. Ee, ben isterdim ki, demin Harun Başkanımın da bahsettiği gibi, bize muhalif olan, yaptığımız işleri beğenmeyen burada herkes olsun, bize sorsunlar, biz de açık yüreklilikle cevaplayalım. Ama gelenlerden de Allah razı olsun. Zonguldak Spor'a gönül verenler, Zonguldak şehrine gönül verenler burada. Biz soru sormak isteyen, kafasında soru işareti olan ne varsa sorulabilecek her şeye hazırız. Biz de bu yönetimin birinci maddesi şeffaflık zaten. Ee, bizde her şey masanın üstünde olacak, masanın altında hiçbir iş olmayacak. Birinci prensibimiz bu. Harun Başkanımızın iş dünyasındaki prensipleri neyse kulübün yapısında da aynı prensipler işleyecek. Biz bunu yönetim olarak aynı yoldayız. E, bu yeni oluşumla ilgili de zaten Harun Başkanım size ayrıntılı bilgiler verecek. Ben tekrar size Buraya katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Başkan Harun Demir, Zonguldak Spor sevdasından bahsederken kamuoyunda çıkan babadan oğula ithamlarına da yanıt vererek herkesin yolu açıldı, herkes başkan olabilir dedi.
Kamuoyunda bu şey var, eleştiri her zaman var. Babadan oğula. Ya kardeşim işte diyoruz, açtık yolunu diyoruz. Buyur. Kendisine inanan, kendisine güvenen, bu işleri yapabilecek olan herkes Zonguldak Spor'a gelsin, üyesine olsun pazartesinden itibaren. Başkanlık mı yapacak? Üyeleri ikna etsin, projelerini anlatsın. Ben bu yola çıktım, benim yanımda olun. Anlatsın projelerini, buyursun başkan olsun. Biz başkan da olmadık. Yani başkan olacağız diye de bir durum yok. Veya bu durumda yönetimde de Harun başkan olsun veya Mustafa abimiz başkan olsun, Adil abimiz başkan olsun diye biz hepimiz başkanız. Bizim öyle başkanlıktan yani böyle beklentimiz veya bu işten bir çıkarımız veya Zonguldak Spor'un bir geliri yok ki bizim bir çıkarımız olsun. Yani gelir kazanan bir, gelir yapan bir yer vardır. Ne bileyim herkes oraya üye olmaya çalışır, şey olmaya çalışır. Hani bu iş sevda, bu iş aşk.
Başkan Demir, amcası Erdoğan Demir'den Zonguldak Spor sevdasını aldığını belirterek yaptığı konuşmada son yirmi senedir ilk defa bu sezon maçın seyirci geliri maç masraflarını karşılıyor, işin parasında değiliz. İnsanların kulübe önem verdiğini, takıma değer verdiğini görmek bizi çok mutlu etti. Zonguldak Spor sevdası varsa bu benim Erdoğan amcam sayesinde. Kilimli Spor'un o dönemki başkanı Erdoğan amcam için Kilimli seyircisi Erdoğan Demir, Erdoğan Demir deyince bizim sevdamız oradan gelme. Daha sonra babam Hacı Demir kulüp başkanlığı yapmış. Serum önce giriyor, ilaç sonradan akmaya başlıyor. Biz başkan da olmadık. Yönetimde herkes başkan dedi.
Son yirmi sezondur ilk defa bu sezon stadın yani e, seyirci geliri maçın masraflarını karşılıyor. Bu bizim için gerçekten çok sevindirici bir durum. Yani işin parasında değiliz. Yani insanların maça geldiğini, yani bir değer verdiğini, kulübe önem verdiğini görmek bizi çok mutlu etti. İki maçtır. Tabii ki iki maç, ikide iki yaparak başlamak, yani yenmek kadar güzel bir şey yok. Yenince insanlar, herkes mutlu. Şeye gelecek olursak bizim içimizde, yani ben bunu söylemekten asla imtina etmem. Bizim içimizde Zonguldak Spor sevdası varsa bu benim Erdoğan amcam sayesinde. Yani bizim ailenin en ufağından, yani en büyüğüne kadar git. Biz atıyorum ilkokul ikideydik. İlkokul iki veya üç neyse. Kilimli Spor. İlk Kilimli Spor'la başladı bizim sevdamız. Kilimli Spor'un başkanı amcam o seyirci çıkıp Erdoğan Demir, Erdoğan Demir deyince biz alıyorduk, affedersiniz yani nerede hani tankı tüfeği al git derler ya. Biz tankı tüfeği alıp giderdik yani. Savaşmaya gidiyoruz sanki. Öyle bir durum vardı. Bizim sevdamız oradan gelme. Ha tabii daha sonra babam Hacı Demir kulüp başkanlığı yapmış. E tabii ki şimdi bir serum önce giriyor, sonra ilaç akmaya başlıyor. E serum zaten bağlamışlar. E ilacı da verdiler babam sayesinde. E sonra tabii ki yine Salih Demir başkan amcamla beraber. Ha, bu biz başkan da olmadık. Yani başkan olacağız diye de bir durum yok. Veya bu durumda yönetimde de Harun başkan olsun veya Mustafa abimiz başkan olsun, Adil abimiz başkan olsun diye biz hepimiz başkanız.
Zonguldak Spor Futbol Kulübü Kulüp Başkanı Harun Demir, kulübün borcunun beş milyon T L olduğunu açıkladı. Bazı haber siteleri ve sosyal medyada takımı kötülemeye yönelik yayın yapan şahıslar tarafından kulübü karalamaya yönelik yapılan söylemleri karartan bir açıklama yapan Başkan Harun Demir, bizim futbolcu borcumuz bir milyon yedi yüz bin T L, gerisi S S K'dır. S S K borçlarında da taksitlendirmesi yapılmıştır. Batık bir borç değil, normal ticari bir borçtur. Şirketin borcudur. Bu borcun haricinde Zonguldak Spor'un hiçbir borcu yoktur dedi.
Zonguldak Spor'un batık durumda oldu, o oldu, bu oldu, şu oldu, neyse. Bunu da buradan rakam veriyorum size yani net bir rakam veriyorum.
Burası önemli arkadaşlar.
Zonguldak Spor F K'nın yani takımının komple futbol takımının komple borcu beş milyon T L'dir. Bu beş milyon aslında tam beş milyon da değil de düz rakam olsun diye konuşuyorum. bir milyon yedi yüz bin lira futbolcu borcumuz var. Gerisi vergi S S K'dır. Bunlar da taksitlendirmeleri yapılmıştır. Yani batık bir borç değil. Normal ticari yani işleyen bir borçtur. Şirketin borcudur. Ve toplam rakamı da beş milyon T L'dir. beş milyon T L'de siz de takdir edersiniz ki profesyonel bir takım için yani çok da şey yapmak istemiyorum. Para değil. Bu borcun haricinde de Zonguldak Spor'un herhangi bir borcu yoktur.
Ardından Zonguldak Spor Futbol Kulübü yönetiminde yer alan isimler de takımla ilgili hedeflerini anlattı. Herkesi takıma sahip çıkmaya davet etti.
Evet arkadaşlar, neden buradayız? Ben bin dokuz yüz doksandan beri, birçoğunuz belki bilir, belki bilmez. bin dokuz yüz doksandan beri önce Zonguldak, önce Ankara, önce Türkiye diyen bir kardeşinizim. Hiç kendimizi ön plana atmadık, kendimizi kendimiz için bir şeyler istemedik. Başkanımızın teklifiyle onur duyarak Zonguldak Spor oluşumuna katılım sağladık. Hep onurla burada olmak istemişimdir. Hep Zonguldak Spor için, Zonguldak için koşmak, yürümek istemişimdir. Ben Zonguldak Spor'un iş, işini yaparken Zonguldak Spor maçına parayla giden, giren kardeşinizim. Tek Zonguldak Spor'a bir katkı olsun. Zonguldak Spor'a bir faydamız olsun. Her türlü Zonguldak Spor'un yanında olan, Zonguldak için çalışan, aslen Bayburtluyum ama Bayburt'u bilmem. Benim her şeyim Zonguldak'tadır. Her şeyim Zonguldak'la ilgilidir. Başkanım da dediğim gibi teklifiyle neden olmasın dedim ve çok büyük onur duydum. Çünkü artık Zonguldak Spor'u ben layık olduğu yerlerde görmek istiyorum.
Takımın başarısı için elimizden geleni yapacağız. Buradaki herkes abim. Teşekkür ediyorum başkanım.
Ee, başkanımın dediği gibi zaten aileden gelen bir ne denir, sevgi bağı vardı. Başkanım da sağ olsun bizi layık gördü. Biz de buradayız şu anda. İnşallah işte e, aynı şekilde devam edeceğiz inşallah. Birliğimiz bozulmadan. Teşekkürler.
Elimizden geldiği kadar kesinlikle çalışacağız. Ee, ben öncelikle basın mensubu arkadaşlarımıza bizi kırmadıkları için, buraya teşrif ettiklerinden dolayı e, kulübümüz, yani kulübümüzde oynayan öncelikle oyuncularımız ve e, yönetim kurulu arkadaşlarımız adına gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Yani bu bizi önemsediğiniz anlamına geliyor. Ee, Allah razı olsun Sayın Başkanımız Harun Demir'in e, önderliğinde yeni bir oluşum oluşmaya başlıyor. Ee, bahsetti. Kendisi de yani gerçekten çok değerli şeylerden bahsetti. Ee, Allah nasip ederse bu saatten sonra Zonguldak Spor, e, Zonguldak Spor F K olarak daha kurumsal bir yapının içerisine girerek e, biz Zong-, bütün Zonguldaklara daha güvenli, e, bize güvenebilecekleri şekilde bir kulüp istikrarı sağlama peşindeyiz. E, bu anlamda biz de kulübümüz olarak, yöneticiler olarak üzerimize düşen ne varsa e, fazlasıyla yerine getirmeye çalışacağız.
Ee, tabii niyetimiz halis olunca akıbette hayır olur inşallah. Biz Demir ailesinden, Erdoğan Demir abimizden başlayan, sonrasında yine Hacı abi ve <clears throat> Salih Demir abimizin de aldığı bayrağı Harun Demir kardeşimizle beraber bir adım daha ileriye atabilmek için bizler de e, yönetim kurulu üyeleri olarak elimizden gelen her türlü gayreti gösterip iş dünyasını, e, bürokrasiyi de bu işin içerisine kataraktan Zonguldak Spor'u layık olduğu daha iyi yerlere çıkarmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. E, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Zonguldak Spor'umuza başarılar diliyoruz.
Ben de seve seve geldim. Neden? Malum Türkiye'de futbol büyük bir tutku. Zonguldak'ta da büyük bir tutku. Bizim için de büyük bir tutku. Biz de elimizden geldiğince Zonguldak sporumuzun başarılı olabilmesi için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Yani şunu da söylemek istiyorum. Yani baktığımız zaman hani geçmişinde çok şanlı başarılı olan bir kulübüz. Neden olmasın? Ben bunu şöyle de düşünüyorum. Ee, şehirlerin konjonktürel dönemleri var başkanım. Zonguldak şu an Enerjiden olsun, kömür üretiminden, demir çelikte, tarımda, her alanda sıçrama yapmak üzere olan bir şehir. Ve gelecek önümüzdeki yirmi otuz yıllık süreçte de şu an Türkiye'nin ilk yirmisinde, belki o zaman ilk onunda olacağız. Bu da bir konjonktür bakın. Bu bir değişim. Bu değişimin de çok güzel bir niyeti var. Bu başarıyı sporda da taçlandırmak istiyoruz. Yani temel amaç da bu. Bunun da ben e, sonuna kadar başarılı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
Bu sene çok güzel bir katılımla, çok güzel bir oluşumla yeni bir e, sezona başladık. Daha öncelerde bu takımla uğraşıyorduk. Belli bir arkadaşlarımızla e, çok büyük sorunlarla karşılaşıyorduk. Ama hepsinin üstesinden gelmek için elimizden geleni yapıyorduk. Bu sene Harun Başkanımın e, güzel projeleri önümüze geldikten sonra bir şevkle, hisle, Zonguldak Spor sevdası olarak bu sene başladık. Ee, bizim isteğimiz Zonguldak, Zonguldak'ın bize sahip çıkması, yaptıklarımızı düzenli olarak kendilerine izade ettikten sonra, güzel şeylerin olduğunu gördükten sonra bizim sahip çıkmaları. Çünkü gittiğimiz diğer illerde, ikinci ligdeki maçlarımızda illerde sahiplenmeyi gördükçe e, kendimiz biraz şey oluyorduk. Mesela reklam konusu, stat reklamlarında gittiğimiz illerdeki e, statlardaki reklam sayılarını gördükçe kendimizde neden böyle bir şey, Zonguldak'ta niye yapmayalım diye düşünüyorduk. E, burada Harun Başkanımın şeyiyle işte altmış tane bir reklam almayı, stadımızın e, güzel donatıları olmasını çok istiyoruz. Ama tabii ki bu e, üstün Zonguldak Spor sevdalıları, Zonguldak Spor olarak buna sahip çıkılmasını çok istiyoruz ki yaptığımız şeylerin öne çıkması için e, çok büyük başarı. Tabii ki bu başarı takımın başarısıyla ulaşacağını düşünüyorum en başta.
Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın da bahsettiği üzere şehri ve kulübü hak ettiği klasmana taşımak ve marka değerini yüceltmek adına e, buradayız. Öncelikle başkanıma yönetim kurulunda bize de yer verdiği için teşekkür ediyoruz. Size de destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Saygılar.
Yıllardır bu işin içinde olan birisi olarak e, bu oluşuma en çok sevinenlerden birisi benim. Çünkü yıllarca zor şartlar yaşıyoruz. Yani sıkıntılı günler geçiriyoruz. Elimizden geleni yaptık. Ama inşallah bu yönetim kurulunun oluşumunla yeni bir çehre değişerek e, daha iyi işlere imza atacağımızı söyleyebilirim. Biraz sabır gerek. E, hem sportif anlamda başarı bekleyip tesis anlamında, diğer konularda hepsi bir arada olmayabilir. Biraz sabır gerek. Teşekkür ederim.
Zonguldak Spor'un emekçileri, ilk önce burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben ve yönetim adına. Burada Harun Demir Başkanlığı'nda güzel bir oluşum yaptık. Bu şehrin takımıdır, bizim takımımız değildir.
Bu şehirde hep beraber bir şeyler yaparsak bu takımı üst seviyelere taşıyabiliriz. Bunun için elimizden gelen bütün çalışmaları bütün şeffaflığıyla yapıyoruz. Şehrin de bize sonuna kadar destek olmasını istiyoruz. Bugün toplantıda belki beş kişiyiz, belki elli kişiyiz. Biz bu toplantıları beş yüz kişiyle yapmak istiyoruz. Binlerce insanla kongre yapmak istiyoruz. Bu, te-, bu takım bugün buradaysa yarın çok daha iyi yerlerde olacaktır. Ama bu hepimizin sayesinde olacaktır. Bu takım şehrin takımıdır. Tüm bu şehirden ekmek yiyen, şehirde ticaret yapan, bu şehirde okumaya gelen tüm dostlarımız, öğrencilerimiz, arkadaşlarımız, herkese kapımız açıktır. Herkesin desteğini bekliyoruz.
Tribün liderlerinden Miraç Balcı da Harun Demir'e ve yeni yönetimine başarı dilekleriyle şunları söyledi.
Bu mutluluğu, bu heyecanı, bu birlik beraberliği kaybetmediğimiz sürece inanıyorum bu sene çok güzel işler yapacağız. Biz de elimizden geleni bu yönetimdeki kardeşlerimizin, başkanımın yanında olmaya devam edeceğiz. Güzel işler yapılması için biz de güzel şeyler yapmamız lazım. Daha eskisi gibi, yani eskisi olan o tribündeki gibi birlik beraberliğimizi yakalayıp stadı gün geçtikçe doldurmaya başlayacağız diye inanıyorum. Çünkü güzel şeyler oluyor. Biz de buna yardımcı olmamız lazım. Nasıl kötü günde gidiyorsak hadi iyi günde herkes de gelsin diyeceğiz. Çünkü kötü günde kimse gelmiyordu. Bugün çok güzel işler olacak. Oluyor. Bunu görüyoruz, bu heyecanı yaşıyoruz. Yönetimdeki bütün hepsi, abilerimin de heyecanını gördüm. Bundan çok mutlu oldum, gurur duydum.
Ardından Zonguldak Spor Futbol Kulübü Kulüp Başkanı Harun Demir ve yönetimi fotoğraf çektirdi.